Değerli arkadaşlar, yeniden merhaba. Özel Hukukta Arabuluculuk dersinin sekizinci haftasının e, konusuyla tekrar birlikteyiz. Aslında bu konuyu e, canlı derste anlatmıştık. E, O B S sisteminde, e, Adobe Connect'te. E, ancak çok uzun sürmüştü biliyorsunuz. Bir de e, son e, dakikalarında, son bölümünde e, epey bir kopukluklar yaşanmıştı. Onun için e, şimdi hem hızlı hem de bir bütün şeklinde sekizinci haftanın konusunu sizlere aktarmak istiyorum değerli arkadaşlar. Şimdi anlatım planımız dört ana başlıktan oluşuyor. Birincisi eğitim, ikincisi sınav, üçüncüsü denetim ve dördüncüsü ceza hükümleri olmak üzere. Birincisi eğitim. Eğitimden kastettiğimiz eğitim ve eğitim kuruluşlarını kastediyoruz. Yani e, arabulucuların e, eğitimini verecek olan e, kuruluşların e, izin alma süreci, e, eğitimleri e, ve e, bu eğitime ilişkin e, belgelerin verilmesiyle ilgili e, süreci e, kastediyoruz. E, bu birinci e, ana başlığımızla ilgili olarak. Daha önce anlatmıştık arkadaşlar, arabuluculuk süreci yargısal bir süreç değildi. Dolayısıyla bazı bilgi ve becerilerin edinilmesi gerekiyor, gerekiyordu. Sadece mevzuat bilgisinin bilinmesi yeterli değil olduğunu, yeterli olmadığını özellikle belirtmiştik. Hatta ve hatta mevzuat bilgisinden daha da öne çıkan bir hususun tarafların müzakere etmesine kolaylaştırıcı çeşitli beceriler, psikolojik efendim davranışla ilgili davranışlarını yönlendirmeyle, yönetmeyle ilgili çeşitli bilgi ve becerilerin, özellikle becerilerin kazanılması gerektiğini belirtmiştik. Dolayısıyla arabuluculuk eğitimini, eğitimi içerisinde evet mevzuat bilgisi var. Hukuki süreç hakkında, yani arabuluculuk sürecinin yasal çerçevesi bilgisinin verilmesinin yanında diğer davranış bilimleri, müzakere yönetimi, efendim iletişim gibi çeşitli temel konuların arabulucuya verilmesi gerektiğini daha önce hatırlatmıştık.
Evet, değerli arkadaşlar, kimler arabuluculuk eğitimine tabi tutulacak? Hukuk Fakültesi mezunu ve beş yıllık kıdemi olan, mesleki kıdemi olan kişiler arabuluculuk eğitimi alabilecekler. Değerli arkadaşlar, altmış sekiz saati teorik, on altı saati uygulamalı olmak üzere toplam seksen dört saat arabuluculuk eğitimi veriliyor. Arabuluculuk eğitimi iki bölümden oluşuyor: teorik ve uygulamalı eğitim olmak üzere. Ee, arkadaşlar, e, arabuluculuk eğitimine katılan e, adaylar, arabulucu adayları haklı bir mazereti e, olmadığı müddetçe ders ve çalışmalara e, katılmaları e, zorunlu. Derslerin en fazla bir bölü on ikisine e, devam e, etmeme hakkına sahipler. Eğer bir bölü on ikisine devam etmeyenlerin e, eğitim programları ile ilişiği kesiliyor. Üstelik bu haklı mazeretin belgeye dayalı ve eğitim kuruluşlarınca kabul edilmesi gerekiyor. Yine daha önce belirtmiş olduğumuz bir diğer husus ise e, uzmanlık alanları ile ilgiliydi. E, değerli arkadaşlar, e, diyelim ki şartları taşıyor ve arabuluculuk eğitimini aldı, e, sınavdan başarılı oldu ve bu kişi e, arabulucular, arabulucular siciline e, kaydı yapıldı ve bu kişi e, bakanlık tarafından, daire başkanlığı tarafından e, uz-, belirtilen uzmanlık alanlarında ne yapamaz? E, arabuluculuk yapamaz. Şu an için e, değerli arkadaşlar, iş hukuku uyuşmazlıklarında uzmanlık alanı tespit edilmiş durumda. İlerleyen zaman e, içerisinde e, ticaret hukuku ve e, tüketici ile ilgili uyuşmazlıklarda e, uzmanlık alanlarının getirilmesi söz konusu olabilecek. Değerli arkadaşlar, bir de e, arabuluculuk eğitimini aldı, sınavı başardı, e, e, arabulucular siciline kaydı oldu arabulucunun. Bundan sonra e, ila nihaye devam edecek değil, e, mutlaka yenileme eğitimleri öngörülmüştür e, hem kanunumuzda hem de e, yönetmelikte. Arkadaşlar, e, toplam sekiz saatten az olmamak üzere üç yılda bir yenileme eğitimine tabi tutulacaklar e, arabulucular. Değerli arkadaşlar, arabulucular e, bu yenileme eğitimini sicile kaydedildiği tarihten itibaren üçüncü yılın içerisinde e, almaları gerekiyor. Niye yenileme eğitimi almaları gerekiyor? Çünkü arabuluculuğa ilişkin mevzuat ve içtihat değişiklikleri söz konusu olabiliyor. Veyahut da arabuluculuk becerilerinin e, geliştirilmesine yönelik e, bazı e, uygulamalar veyahut da e, bilgiler verilmesi amacıyla e, bu durum mevzuatımızda öngörülmüştür.
Arkadaşlar, e, arabuluculuk eğitimine katılan e, aday, arabulucu adayına en geç bir ay içerisinde arabuluculuk eğitimini tamamladığına dair katılım belgesi verilir. Bu katılım belgesi ne işe yarayacak? Daha sonra sınava başvuru belgesi, sınava başvuru belgesi, belgesi olarak ne yapacaktır? E, başvuracaktır. Yani sınava başvuru için gerekli belgeler arasında e, e, arabuluculuk eğitimi katılım belgesi de yer almaktadır. E, eğitimi kimler vermektedir? Arkadaşlar, üç kategori kuruluş eğitim, arabuluculuk eğitimini verebilir. Bunlar e, üniversitelerin hukuk fakülteleri bir, Türkiye Barolar Birliği iki ve üçüncüsü ise Türkiye Adalet Akademisi. Hukuk fakültelerini biliyorsunuz arkadaşlar, üniversitelerin hukuk fakülteleri. Genellikle hukuk fakülteleri e, her üniversitenin e, e, bünyesinde bulunan e, sürekli eğitim merkezleri eliyle e, bu eğitimi sürdürebilmektedirler. İkincisi Türkiye Barolar Birliği. Bunlar da e, Türkiye Barolar Birliği de arkadaşlar illerdeki e, e, barolar tarafından e, bu eğitim e, düzenlenmekte. E, üçüncüsü ise arkadaşlar Türkiye Adalet Akademisi. Türkiye Adalet Akademisi biliyorsunuz e, iki bin on yedi öncesi e, biliyorsunuz e, bağımsız tüzel kişiliğe haiz bir e, kuruluş idi. E, bu kuruluş e, hakim ve savcı adaylarının e, eğitimine yönelik olarak kurulmuştu. Daha sonra e, darbe süreci içerisinde kapatıldı. E, bir süre e, e, Adalet Bakanlığı'nın eğitim e, şubesi e, bünyesinde e, bir süre faaliyet gösterdi. Daha sonra iki bin on dokuz yılında te- tekrar Türkiye Adalet Akademisi e, açılmış oldu. E, Adalet Bakanlığı ile ilişkilendirildi e, ve şu anda Ad-, e, Adalet Bakanlığı ile ilişkili ve fakat e, bağımsız e, ve mali özelliği olan bir tüzel kişiliğe haiz bir kuruluş olarak e, devam ediyor Türkiye Adalet Akademisi. Bu e, üç e, kategori e, kuruluş e, arabuluculuk eğitimini vermeye yetkilidir. Bunun için ne yapmaları gerekiyor? Bakanlığa e, izin, e, bakanlığa müracaat edecekler ve eğitim izni alacaklardır. Arkadaşlar, eğitim izin izni yazı için bu kuruluşlar yazılı olarak başvuracaklardır ve bu yazılı başvuruda eğitimin içeriği, süresi, efendim eğiticilerin sayısı, ünvanı, uzmanlıkları, yeterlilikleri, eğitim programının finansmanı ve eğitim verilecek mekanlar hakkında gerekçeli ve yeterli bilgiye yer verilmesi gerekiyor.
E, bu eğitim kuruluşlarına en fazla üç yıl için e, geçerli olmak üzere eğitim izni verilir. Arkadaşlar, eğitim izni verilen kuruluşlar eğitim kuruluşları siciline kaydedilir. Eğitim kuruluşları, güncel eğitim kuruluşları sicilini görmek için Adalet Bakanlığı Hukuk İşleri Genel Müdürlüğü Arabuluculuk Daire Başkanlığı'nın sayfasına bakabilirsiniz değerli arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar, eğitim kuruluşunun başvurusu bakanlıkça arkadaşlar iki ay içerisinde incelenerek eğer belirli nitelikleri ikinci ve üçüncü fıkralarda belirtilen nitelikleri taşımadığı tespit edilirse iki ay içerisinde reddedilir. Bakanlıkça iki ay içerisinde karar verilemediği takdirde talep reddedilmiş sayılır. Ondan sonra ilgili kuruluş ne yapabilir? Başvurusunu yenileyebilecektir. Ee, aynı şekilde iz, e, eğitim izni alan kuruluşlar e, ne yapabilirler? Tekrar e, sürenin uzatılması için tekrar başvuruda bulunabilirler. İzin süresi uzatılmayan veya izni biraz sonra söyleyeceğimiz e, çeşitli sebeplerle iptal edilen eğitim kuruluşları e, ne yapılır? Bu e, eğitim kuruluşları sicilinden silinir. Arkadaşlar, eğitim izni süresinin uzatılmasına ilişkin başvuru kuruluş tarafından en erken bir yıl, en geç üç ay önce ne yapılması gerekiyor? Başvuru yapılması gerekiyor. Yani diyelim ki bir eğitim kuruluşu izin aldı, eğitim izni aldı. Üçüncü yılın içerisinde en geç sona ermesine üç ay kala ne yapması gerekiyor? Eğitim eğitime devam etmek istiyorsa eğitim süresinin uzatılmasına ilişkin başvuruda bulunması gerekiyor. Bu da gene aynı şekilde yazılı şekilde yapılır. Bu sürenin uzatılmasına ilişkin talep ve her defasında üç yıl için uzatılabilir. Karar verilinceye kadar da eğitim kuruluşu, eğitim kuruluşları sicilinde listede kalır. Yine aynı şekilde aynen ilk talep gibi eğitim süresinin uzatılmasına ilişkin talepler iki ay içerisinde incelenerek, incelenerek karara bağlanır ve ilgilisine tebliğ edilir. Arkadaşlar, eğitim kuruluşu e, izni alan e, eğitim kuruluşları her yıl Ocak ayında bir önceki yıl için gerçekleştirdikleri eğitim faaliyetinin kapsamı, içeriği ve başarısı konusunda daire başkanlığına bir rapor sunar. Eğer bu rapor eğitim kuruluşu tarafından sunulmaz ise yazılı bir ihtarda bulunulur, bir aylık süre verilir. Buna rağmen eğer bu raporu vermeyen eğitim kuruluşlarının eğitim izni iptal edilebilir. Bu husus ihtar yazısında belirtilir.
Ee, arkadaşlar e, belirli bazı haller e, e, söz konusu olduğu takdirde e, eğitim kuruluşunun eğitim izni iptal edilir. Kim tarafından iptal edilir? Kurul tarafından, arabulucular kurulu tarafından iptal edilir. Bunlar, e, bu sebepler hangileridir? Bir, izin verilebilmesi için aranan şartlardan birinin ortadan kalkmış olduğu veyahut da zaten mevcut olmadığının tespit edilmesi halinde. İkincisi, eğitimin yeterli şekilde verilemediği e, söz konusuysa tespit edilmesi halinde. Üçüncüsü, katılım belgesi düzenlenmesinde sahtecilik veya önemli hataların yapılması halinde. otuz altıncı maddede, yani hemen biraz bir öncekinde, bir önceki slaytta söylemiş olduğumuz her yıl Ocak ayında verilmesi gereken rapor verme yükümlülüğünün ihtara rağmen yerine getirilmemesi halinde ve dördüncüsü ise eğitim faaliyetinin devamlılığının sağlanamaması halinde tespiti, bu, bu durumun tespiti halinde eğitim kuruluşuna verilen izin iptal edilebilir. Eğitim e, kuruluşu isterse her zaman kendisi yazılı talepte bulunarak e, eğitim kurulu, eğitim izninin iptalini daire başkanlığından isteyebilir. Daire başkanlığı her zaman bu eğitim iznini iptal edebilecektir. İkinci temel e, konu başlığımız ise sınav ilke ve kuralları, arabulucular, e, arabuluculuk sınavına ilişkin ilke ve kurallar. Konu başlıklarımızda gördüğünüz gibi sınav, sınavın yeri, günü, sınav konusu, sınav işlemlerinin yürütülmesi, sınava başvuru, efendim başvurunun incelenmesi, sınavın yapılışı, başarı e, durumu, sınav sonuçlarının açıklanması ve itiraz, sınavların geçersiz sayılması, e, sınavlarda başarısız kabul edilme ve yeni sınav hakkı olmak üzere. Değerli arkadaşlar, arabuluculuk eğitimini tamamlayanların sicile kaydolabilmeleri için sadece bu eğitimi tamamlamak yetmez. Bu yönetmeliğe uygun olarak yapılacak olan yazılı sınavda başarılı olmaları gerekir, zorunludur. Başarılı olanların sınav sonuçları sicile kayıt işlemleri tamamlanıncaya kadar geçerliliğini korur. Yani e, sınavda e, yazılı sınavı başaran kişi üç yıl, beş yıl, on yıl sonra ne yapabilir? Sicile kayıt yaptırabilir. Burada bir e, azami ve asgari bir süre söz konusu değildir. E, sınavın yeri ve günü konusuna gelince arkadaşlar, sınav bakanlık tarafından belirlenen arabulucuya, arabulucu ihtiyaç sayısına göre yapılır. E, şimdi arkadaşlar, e, sınavın yapılacağı yer, tarih ve saat daire başkanlığınca belirlenir. Sınavın yeri, tarihi ve saati genel müdürlüğün resmi internet sayfasında yayımlanmak suretiyle duyurulur. Arkadaşlar, iki bin on dokuz yılı içerisinde, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yılları içerisinde toplam on bin arabulucu alınacağı, arabulucunun başarılı olacağı belirtilmişti bakanlık tarafından. Değerli arkadaşlar, ilk sınavda E, yaklaşık altı bin civarında arabulucu e, başarmış oldu. E, ikinci sınavda e, muhtemelen dört beş bin civarında, e, yani bu yazın e, yapılacağı öngörülmüştü ama tabii korona salgın, salgınından dolayı yapılıp yapılmayacağı şu an için biraz belirsizliğini koruyor. E, yani e, e, önümüzdeki günlerde e, bu durum biraz daha netlik kazanacaktır diye tahmin ediyorum. Şimdi arkadaşlar e, sınavda hangi konular çıkar? E, sizin de hani her zaman e, sınavlarda sınavlar için sormuş olduğunuz soru eğitim sırasında verilen konuları kapsar. E, bu konular e, işte başta mevzuat bilgileri olmak üzere işte iletişim e, becerileri, müzakere yönetimi, efendim davranış bilimleri vesaire gibi e, konular arkadaşlar e, bu e, arabuluculuk sınavının konuları olarak karşımıza çıkıyor. Daire Başkanlığı sınavla ilgili soruların hazırlattırılması, ilanı, süresi, sınav tutanaklarının düzenlenmesi ile, ile sınavlara ilişkin diğer işlemlerin yürütülmesini sağlar. Arkadaşlar sınava girmek isteyenler otuzuncu maddenin ikinci fıkrasının A, B, C, Ç ve D bentlerinde belirtilen şartları taşıması ve arabuluculuk eğitimini tamamlaması gerekir. Peki yönetmeliğin otuzuncu maddesinin A, B, C, Ç ve D bentleri nelerdir diye baktığımızda onlar da şunlar: Türk vatandaşı olması gerekiyor, mesleğinde en az beş yıllık kıdeme sahip olması gerekiyor, tam ehliyetli olması gerekiyor, belirli bazı suçlardan dolayı mahkumiyeti bulunmaması gerekiyor ve terör örgütleriyle iltisaklı veya irtibatlı bulunmaması gerekiyor. Ve buna ek olarak arkadaşlar e, arabuluculuk eğitimini tamamlaması gerekiyor. Aday ne yapacaktır? Sınava başvuru, baş, başvuru arabuluculuk bilgi sistemi üzerinden elektronik imza veya e-devlet şifresi kullanmak suretiyle yapılacak ve bu başvuru sırasında T C kimlik numarasını gösteren belge, adli sicil beyanı veya belgesi, arabuluculuk eğitimini tamamladığını gösteren katılım belgesi ve hukuk fakültesi mezunu ve mesleğinde en az beş yıllık kıdeme sahip olduğunu gösterir belgenin sisteme yüklenmesi gerekiyor. Yani bir önceki birinci maddede, pardon birinci fıkrada belirtilen kırk ikinci maddenin birinci fıkrasında belirtilmiş olan şartları gösterir belgelerin bu başvuru sırasında sisteme yüklenmiş olması gerekiyor. Başvurular incelenecek. Ondan sonra eğer eksik veya hatalı belge yüklemiş olanların ve ya da sınava girebilme şartlarını taşımadığı tespit edilenlerin başvuruları ne yapılacaktır? Reddedilecek ve bu durum kendilerine bildirilecektir. Sınava girebilme şartlarını taşıyanlara ilişkin bilgiler sınavı yapacak kuruma iletilir. Şimdi arkadaşlar, e, peki sınavı kim yapar? Sınavı kırk dördüncü maddede e, belirtiyor. E, diyor ki arkadaşlar üç kurum yapar. Bir, ÖSYM Başkanlığı, ikincisi TODAİ yani Türkiye Orta Doğu Amme İdaresi Enstitüsü veya Yükseköğretim Kurumları arasından bakanlıkça belirlenecek bir kuruluşa yaptırılabilir. Şimdiye kadar arkadaşlar e, hep yükseköğretim kurumları arasından e, şeyler seçildi arkadaşlar, kurumlar seçildi. En son mesela e, Hacı Bayram Veli Üniversitesi e, Hukuk Fakültesi eliyle e, bu arabuluculuk sınavı yaptırılmış oldu. Ama e, ne yapabilir? Bakanlık e, bu e, üç e, kurumdan herhangi birisini tercih edebilecektir. Sınav klasik veya test usulü yapılır, yapılabilir diyor arkadaşlar. Ama e, burada e, klasik sınavın e, zor olduğunu e, hepimiz görmekteyiz, bilmekteyiz. Şimdiye kadar hep test usulüyle sınavlar yapılmıştır. Ayrıca bir e, sözlü sınav ve mülakat yoktur. Sınavda başarı koşulu ise e, arkadaşlar en az yetmiş puan e, taban puan alması gerekiyor. E, bu şartın üzerine e, sınav ilanında belirtilen e, arabulucu ihtiyaç sayısı kadar aday sınavda ancak başarılı sayılır. Mesela diyelim ki arkadaşlar e, yazın yapılacak olan sınavda beş bin kişi e, e, arabulucu ihtiyacı olarak belirlendi. E, en yüksek puanlı e, beş bin kişi e, kaç puanda kaldı diyelim ki e, atıyorum e, seksen beş puanda kaldıysa e, ne yapılacaktır? E, seksen beş puan alanlar e, hepsi başarılı sayılacak. Başarılı sayılan en düşük puanlı adayla aynı puanı alan adaylar da başarılı sayılıyor. Onun için şöyle bir durum oluyor. Diyelim ki e, bakanlık arabulucu ihtiyacını beş bin olarak belirledi. Bu muhtemelen e, altı bin civarına kadar çıkabiliyor. Çünkü en son sınavda e, bu durum yaşandı. E, başarı e, e, puanı en son doksan ikide kaldı. Onu da hatırlatayım. Arkadaşlar daire başkanlığı sınav sonuçlarını sınav sonuçlarının kendisine intikal ettiği tarihten itibaren bir ay içinde ilan eder. İlgililer yani adaylar sınav sonuçlarının ilanından itibaren yedi gün içinde daire başkanlığına yazılı olarak itiraz edebilirler. Burası, burada dikkatinizi çekiyorum. Bakanlığa, daire başkanlığına değil, e, şey, pardon sınavı yapan kuruma değil, daire başkanlığına itiraz e, edilmekte. Arkadaşlar daire başkanlığı sınavı yapan kuruma ne yapacaktır? E, kendisine yapılan itirazları, sınava yapılan itirazları iletecektir. yedi gün içinde bildirecektir.
E, itiraz sonuçları da ilgililere aynı süre zarfında daire başkanlığınca yazılı olarak bildirilecektir. Sınava yapılan itirazlar sınavı yapan kurum tarafından karara bağlanır. Arkadaşlar sınavlarda eğer hatalı sorular var ise buna tekabül eden puanlar eşit şekilde diğer sorulara dağıtılır. Eğer soruların yüzde beşinden fazlası hatalı ise sınav iptal edilir ve yeniden de tekrar sınav yapılır. Bazı hallerde arkadaşlar sınavlar geçersiz sayılır. Bazı adayların sınavları geçersiz sayılır. Hangi hallerde? Bir, izin almadan sınav salonu veya yerini terk edenler. İki, sınavda kopya çekenler veya çekmeye teşebbüs edenler. Üç, sınavda kopya verenler veya kopya vermeye teşebbüs edenler. Dört, kendi yerine başkasına sınava girmesini sağlayanlar ve beş, sınav düzenine aykırı davranışta bulunanlar. Bu kişilerin, bu adayların sınavları ne olur? Geçersiz sayılır. Sınavı kazananlardan dikkatinizi çekiyorum. Başvuruda gerçeğe aykırı beyanda bulunduğu tespit edilenlerin sınavı da daha sonra geçersiz sayılacaktır. Ee, yani e, normalde aslında sınava girme hakkı yok. Gerçeğe aykırı bilgi beyanda bulunmuş e, ve bu kişiler her nasılsa sınavı geçmiş ve kazanmış olsa dahi ne olacaktır? E, sınavı geçersiz sayılacaktır. Ayrı, aynı zamanda e, gerçeğe aykırı beyanda bulunan, e, bulunduğu tespit edilenler hakkında idari ve yasal işlemler yapılacaktır. Arkadaşlar e, buraya iyi, iyi dikkat edelim. E, izin almadan sınav salonunu ve yerini terk edenlerin yanına gördüğünüz gibi yıldız e, koydum. Diğerlerinin yanına yıldız koymadım. Neden derseniz arkadaşlar bu A bendi haricinde diğer bentlerde bulunan ve e, fıkra, fıkrada bulunan, yani ikinci fıkrada bulunan hallerde e, e, adayın tekrar bir daha arabuluculuk sınavına girme e, imkanı yoktur. Yani yeni bir sınava bir daha giremez. Ancak arkadaşlar e, onu tekrar söyleyeceğim ama şurayı söyleyelim. E, sınava başvuranlardan kırk beşinci maddedeki sınav başarı koşulunu sağlamayanlar, yani en az yetmiş puan alamamışsa veyahut da bakanlığın belirlediği arabulucu e, ihtiyaç e, sayısının altında kalmış ise bu kişiler e, sınavda başarısız sayılırlar. Yani diyelim ki en son sınavda e, taban puan doksan ikide kaldı. doksan bir puan almasına rağmen bu kişi ne olacaktır? Başarısız sayılacaktır. Bu bir. İkincisi sınavı geçersiz sayılanlar. E, bunlar da başarısız sayı kabul edilir. Üçüncüsü sınava katılmayanlar. Bunlar da gene e, sınavı başarısız e, kabul edilir. Ancak dikkatinizi çekiyorum arkadaşlar.
kırk yedinci maddenin birinci fıkrasının A bendi gereğince sınavları geçersiz sayılanlar, yani kimlerdir bunlar? İzin almadan sınav salonunu veya yerini terk eden kişiler yeniden sınava girebilirler. Bu bir. İkincisi, kırk sekizinci maddenin birinci fıkrasının A bendinde sayılanlar, yani sınav başarı koşulunu sağlamayanlar. Yani doksan almış veyahut da altmış almış, yetmişin altında kaldığı için veyahut da ihtiyacın altında kaldığı için başarısız, sınavı başarısız sayılanlar tekrar sınava girebilir. Bu iki. Üç, bir de sınava katılmayanlar. Başvuruyu yapmış ama sınava katılmamış ise e, bu kişiler daha sonra ne yapılabilir? Ne, ne yapabilirler? E, yeni açılacak sınava e, girebilirler. Bunun dışında diğer e, arabulucu adayları ne yapamazlar? E, yeniden açılan sınavlara giremezler. Bu ne anlamına geliyor? Sınavda kopya çekenler, çekmeye teşebbüs edenler, kopya verenler, kopya vermeye teşebbüs edenler, kendi yerine başkasının sınava e, girmesini sağlayanlar, sınav düzenine aykırı davranışta bulunanlar ve sınavı kazanmasına rağmen kazanmış ama başvuruda gerçeğe aykırı beyanda bulunduğu tespit edilen kişiler bir daha arabuluculuk sınavına giremezler. Üçüncü konu başlığımız ise denetim konusu arkadaşlar. E, denetimin yetkisi ve e, denetim yetkisiyle denetimin kapsamına bakalım. Denetim konusu e, kimler denetlenir? Arkadaşlar bir, arabulucular denetlenir. İki, arabuluculuk büroları, yani arabulucuların kendi şahsi büroları ve üçüncüsü ise arabuluculuk eğitim izni verilen kuruluşlar denetlenir. Kim tarafından denetlenir? Daire başkanlığı tarafından e, denetlenir arkadaşlar. Ee, özellikle e, e, yani ilerleyen e, gene e, önümüzdeki hafta ve ondan sonraki hafta e, bazı e, konulara e, özellikle değineceğiz. Arabulucuların hani e, tabi olduğu e, haklar ve e, sahip olduğu haklar ve yükümlülükler konusunu belirtmiştik. E, arabulucular ve arabuluculuk büroları e, bu açıdan denetlenir. Mesela asgari ücretin, e, asgari e, ücret tarifesinin altında bir ücret alıp almadığı, ondan sonra arabuluculuk e, işte e, sürelerine uyup uymadığı, efendim tutanaklarla ilgili e, hususları yerine getirip getirmediği vesaire gibi hususlar e, konusunda ne yapılabilir? Hem arabulucular hem de arabuluculuk büroları denetlenir. Peki eğitim kuruluşları hangi açılardan e, denetlenir? Eğitim kuruluşları, arabulucular ve arabuluculuk büroları kanun, yönetmelik ve ilgili mevzuat uyarınca çıkarılan diğer düzenleyici işlemlere uygun hareket edip etmediği yönünden denetlenir. Mesela eğitimi süresi içerisinde verip vermediği, efendim devam konusu veyahut da efendim yetkili kişiler tarafından eğitimin verilip verilmediği, eğitimin işte e, mevzuatta öngörülen şekilde yerine getirilip getirilmediği gibi hususlar e, açısından ne yapılacaktır? Denetlenecektir. Eğer bir eksiklik tespit edilirse e, bu eksikliğin giderilmesine yönelik uygun bir süre verilecektir. Bu uygun süre içerisinde e, bu eksiklik giderilmez ise işlem yapılacak ve gerekirse adli mercilere e, bildirimde bulunulacaktır. E, son husus ise arkadaşlar cezai hükümler. Aslında e, yaptırım e, konusunun yaptırım konusunu genel bir e, çerçeve veyahut da genel bir çatı olarak düşünmek gerekiyor. E, biliyorsunuz arabulucular e, eğer e, tabi olduğu e, yükümlülükleri yerine getirmediği takdirde e, neyden e, sicilden silinme yaptırımıyla karşı karşıya e, kalabilecekti. Bunu daha önce belirtmiştik. Ancak e, otuz üçüncü maddede, kanunun otuz üçüncü maddesinde bu kanunun dördüncü maddesindeki yükümlülüğe aykırı hareket ederek bir kişinin hukuken korunan menfaatinin zarar görmesine neden olan kişi altı aya kadar hapis cezasıyla cezalandırılır demektedir. Bu da ne demektir? Gizliliğin ihlali. Yani e, gizliliğin ihlalini kim e, ihlal etmiş ise, gizliliğin ihlali kuralını e, kim ihlal etmiş ise o e, ve e, bu ihlal neticesinde herhangi bir kişinin e, hukuken korunan menfaatinin zarar görmesine neden olmuş ise altı aya kadar hapis cezasıyla cezalandırılması yaptırımı öngörülmüştür. Bu suçların soruşturulması ve kovuşturulması şikayete bağlıdır. Evet, böylelikle e, aslında daha önce anlatmış olduğumuz e, bu arabuluculuk, özel hukukta arabuluculuk dersinin sekizinci haftasına ilişkin dört tane konu başlığını sizlere aktarmış olduk. Bunlar neydi? E, eğitim, e, sınav, denetim ve e, ceza hükümleri olmak üzere. E, arkadaşlar hepinize e, tekrar e, kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.